Çıktı olarak da A kesişim B ve A fark B kümesini almıştık. Bu dersimizde ise yine aynı girdiler. Buna ilave B fark A kümesinin bulma algoritmasını yazacağız. B fark A dediğimizde B kümesinde olup da A kümesinde olmayan elemanlar demektir. Peki bunu algoritmamızda nasıl anlatacağız ona? Tabii bundan önce sayacı tekrar şu A kesişim ve A fark B'yi bulduktan sonra sayacımı sıfırlayacağım. Sayacı sıfır yap diyorum. Daha sonra sayacımı bir bir artıracak, elemanları irdeleyecek, tek tek elemanları irdeleyecek. Bunun için sayacımı bir ile değiştir diyorum. Geliyorum kontrol bölümüne, eğer bloğunu alıyorum. Bir koşul bildireceğim. Koşulum ne olacak? B kümesinde olup da A kümesinde bulmayan elemanlar. Evet. Bunun için işlemlere geliyorum. Şu değil bloğunu alıyorum. Eğer'in içerisine koyuyorum. Ne değil ise değişkenlere geliyorum. Değişkenlere geliyorum. B kümesinin B kümesinin ögesi, yine değişkenlerden sayacımı buluyorum. Sayacım tek tek sayacak. B kümesinin ögesi A'da yok ise, yani A kümesi bunu içermiyorsa, B'deki elemanımı A kümesi içermiyorsa, şunu alıyorum. İmlece tıklayıp A kümesini seçiyorum. Evet, B kümesinin elemanını içeriyor. Değilin içerisine koyunca da içermiyorsa anlamı taşıyacak. İçermiyorsa ne yapacak bunu? B fark A'ya ekleyecek. O zaman ekle bloğumu alıyorum. Nereye ekleyecek? B fark A kümesine. Neyi ekleyecek? B kümesindeki elemanları tek tek irdeleyecek. Bu irdeleme sonucunda A kümesinde eleman, B kümesindeki eleman A kümesinde yok ise ne yapacak? Bunu B fark A kümesine ekleyecek. Sayacımı devamlı bir artıracak. Peki bunu kaç defa tekrarlayacak? Kontrol bölümüne geliyorum. Defa tekrarla bloğunu alıyorum. Bunu içine yerleştiriyorum. Bunu da B kümesinin elemanı sayısı kadar tekrarlamasını istediğimden geliyorum yine değişkenlere. Evet, uzunluğu. Neyin uzunluğu kadar tekrarlayacak? B kümesinin uzunluğu kadar. Yani B kümesinin eleman sayısı kadar tekrar et demiş oluyorum. Getirelim. Şu daha önceki bloklarımızı da en alta koyduk. Tek tek silecek daha sonra. Evet, yeşil bayrağı tıklayalım. Ama önce tekrar elemanlarımızı girelim bir önceki dersteki gibi. iki, A kümesinin elemanlarını bir, iki, üç diye girdik. B kümesinin elemanlarını üç, dört, pardon dört ve beş diye girdik. Şimdi yeşil bayrağı tıklayalım. Evet, A kesişim B'yi üç, A fark B'yi bir, iki, B fark A kümesini de dört, beş.